Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size harika bir tarifim var. Yufka açmasını sevmeyenler, bilmeyenler, bu yufka açmaya vaktim yok diyenler, işte markete gitmeye vaktim yok diyenler, hemen elinin altında un, su varsa hemen bu böreği yapabilirsiniz. Biraz da lor peyniri. Çıtır çıtır harika tadı olan mükemmel bir börek. Herkes yapabilir arkadaşlar. Tarifime geçmeden önce eğer videomu beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen diyerek hemen tarifime geçiyorum. Bir bardak suya bir çay kaşığı mayayı ekleyerek karıştırıyorum. Bir çay kaşığı da şeker ekledim. Oda ısısında bir su. Güzelce karıştırdıktan sonra üç bardak una ilave ediyorum yavaş yavaş. Önce yarısını koydum. Sonra gerekirse yine ilave edeceğim. üç bardak una yaklaşık yarım bardaktan iki parmak fazla su gitti arkadaşlar. Şimdi on beş dakika yoğurduktan sonra bir on beş dakikada dinlenmeye aldım. Hamurları bu şekilde videoda görüldüğü gibi eşit parçalara böldüm. Elimle alıp bu şekilde yuvarlaklar yaptım. Yani beze haline getirdim. Ama bu bezeleri biraz da yayvanlaştırdım. Böyle çay tabağı büyüklüğünde elimle açtım bu şekilde. Yağlı bir tepsiye koyacağım bunları. Bezelerin hepsini elimle önce yuvarlak yapıp sonra da çay tabağı büyüklüğünde elimle açıyorum arkadaşlar. İnanın o kadar e, pratik bir börek ki yerken de hayran kalacaksınız. Kendinize şaşıracaksınız. Bu börek ne kadar lezzetli oldu. Yapabildim, yaptım diyeceksiniz. Şimdi hepsini bu şekilde yaptıktan sonra bir e, kaba zeytinyağı koyalım ve zeytinyağının içinde arkalı önlü yağ bulayalım ve bu şekilde kapatalım üzerine, bir on beş yirmi dakikada bu şekilde bekletelim. Biz hamur beklerken içine, iç malzemesini hazırlayalım. İç malzemesinde de bir şey yok ama gerçekten bu börek nefis oluyor. Maydanozları bu şekilde doğrayalım.
Bir kaba alalım. Üzerine lor peynirini ilave edelim. Ben bir bardaktan fazlaydı. Bir buçuk bardak lor peyniri vardı. Bir kaşıktan biraz fazla, bir buçuk kaşık zeytinyağı ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Siz isterseniz karabiber, tuz ekleyebilirsiniz ama ben tuz da karabiber de eklemedim arkadaşlar. İyice karıştıralım. Kenara alalım. Şimdi tezgaha bir kaşık yağ alalım. Şöyle serelim yağı. Hamurlardan bir tane alalım. Elimizle tezgahın üstüne bu şekilde hafif hafif dokunarak açalım. Böyle açalım. Elimizin uçlarıyla büyütelim hamuru. Şimdi hamuru çekiştirmeye başlayalım. Hafif hafif yırtmadan iyice inceltelim arkadaşlar. Şimdi iç harcından biraz alalım. Şimdi bu hamuru böyle de yapabilirsiniz. İkinci de başka şekilde göstereceğim. Öyle de yapabilirsiniz. Şimdi etrafından iki böyle içe doğru katlayalım. Böyle uzatalım biraz. Başını üzerine getirelim. Ve katlayarak ucunu da biraz inceltelim. Böyle saralım arkadaşlar. Bu şekilde de olur. Şimdi göstereceğim şekilde de olur. Şimdi güzelce açalım. İyice açalım. Şimdi elimizle çekiştirelim hamuru. Böyle iyice çekiştirelim. Bakın incecik açıldı şimdi. Kenarından tutalım. İkiye katlayalım. Sonra Yine çekiştirelim. Biraz o tarafa, biraz da bu tarafa. Şimdi üzerine harç koyalım. Bu şekilde yine etrafını içe katlayarak bu şekilde katlayalım. Böyle daha güzel oluyor. Ama öyle de yapabilirsiniz. Baştaki gibi de yapabilirsiniz. Daha siz eğer bu şekilde yapamıyorsanız. Ama bu şekilde daha bir kat kat oluyor. Daha çıtır çıtır oluyor. Daha ince oluyor. Böyle çekiştirerek açabiliyorsanız eğer böyle yapın. Ama açamıyorsanız ilk başta gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. O da güzel oluyor. Evet. Şöyle her tarafını açalım ikiye katlayıp. Korkmayın yırtılır diye. Güzelce içten alalım. Bu sondu zaten. Şöyle iyice üstüne getirelim. Yanları kapatalım. Böyle bu şekilde. Böyle oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerine ben çörek otu serpiştiriyorum. Ve böylece doğru fırına bir şu bu kadar kızarana kadar fırında bekletiyorum. Sonra alıp üzerine yine tereyağı veya zeytinyağı sürebilirsiniz. Çok kuru olmasın diye arkadaşlar. Sonra tekrar fırına atıyorum ve on beş dakika daha pişiriyorum. Hepsini sürelim. Ben zeytinyağı sürdüm. İsterseniz tereyağı da sürebilirsiniz. İyice kızardı gördüğünüz gibi. Çıtır çıtır oldu. Şöyle içini göstereyim size. İçi çok dolgulu. Dışı çıtır çıtır güzel bir börek oldu. Biz bayıldık arkadaşlar. Çok seviyoruz. Arada yapıyoruz. Size de tavsiye ederim. Siz de yapın, sevdiklerinizle paylaşın. Başta da söylediğim gibi videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız paylaştığım tariflerden haberdar olursunuz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.